Çalışma masası böyle.
Böyle iyi görünüyormuş bayağı. Buraya mı yapacaksın?
Bak.
Oo fena. Vallahi hakikaten ha iyiymiş. Bak havaya bak nasıl karardı.
Havaya bak.
Bu nasıl bir hava oğlum? Evimiz bile yok daha şu anda bizim. Bu nasıl bir zombi?
Zombi. Bu arada kıyafetleri falan da var.
<laughs> Tipe bak ya, gördün mü?
Eklentiyle geliyor.
Çok acayipmiş oğlum. Kapımız var ama farkındaysan duvarlarımız yok oğlum. Bu ne oğlum?
Kömür.
Nasıl kömür oluyor bu?
<laughs> Modu yapanlar yanlış yapmış.
<laughs> Alp Sanat'a hoş geldiniz. Yeniden sizlerle beraber sevgili gençler. Nasılsınız? Umuyorum ki hepiniz iyisinizdir. Okulların açıldığı şu dönemde hepinize eğitim öğretim yılınızda yüksek başarılar diliyorum gençler. Umarım herkes derslerine çalışır, güzel bir dönem geçirir. Sadece oyun izleyerek değil, derslerimizde de başarılı olacağız, değil mi? Değil mi?
Evet.
Evet. Peki Muhammed Alp'e bırakıyoruz kendimizi. Başlamadan önce abone değilseniz abone olup videoyu da beğenirseniz seviniriz gençler. Muhammed Alp bize bugün ne yapacaksın, ne yapacağız bundan sonra anlat bakalım. Bize süreci anlat oğlum.
Şimdi ilk önce odun kıracağız. Ondan sonra
Tamam, odun kıracağız ama mevzumuz ne bizim? Bu bölüm bu ne yani? Biz bir şey mi yapıyoruz?
evet, ev yapıyoruz.
Ne yapıyoruz? Biz bir seri yapacağız gençler. Hayatta kalma Minecraft'ta, öyle değil mi?
Arkadaş evet ama bir şey diyeceğim.
He. D.
Arkadaşlar görüyorsunuz etraf gerçekçi. Ben bir doku paketi.
Evet, bunu sen mod, doku modu eklenti ya doku paketi yapmış arkadaşlar.
Baba bunlar kalp.
Gayet gerçekten kalp oldum. Güzel olmuş yani, çok beğendim. Bizim yataklarımız vesairemiz, bütün eşyalarımız biraz daha değişik olacak gençler. Çok daha güzel görünecek. Muhammed Alp'le beraber hayatta kalma modunda bir adadayız.
Bir adadayız.
Ama diğer başka adalar da var etrafımızda. Bu adada kendi evimizi yapacağız. Birinci gün, ikinci gün, beşinci gün gibi bu adaya kurulacağız ve bir hayatımız olacak bu adada minecraft oyunu boyunca gençler. Umarım keyifle izlersiniz. Arkanıza yaslanın ve bizi seyredin gençler. Haydi bakalım oğlum şimdi. Bir ağaç kesmemiz lazım birazcık, değil mi?
Evet.
Bir de adayı bir görsek nasıl görebiliriz? Şöyle bir adanın büyüklüğünden bilemeyiz. Tamam, sen biraz ağaç kes bence.
Baba. Tamam.
Bu arada gençler, Muhammed Alp'in şöyle göstermek istediği bir şey var.
Gösterecektim.
Evet, böyle. Minecraft tişörtü var. Teşekkür ediyoruz kendisine bunu hediye eden arkadaşımıza. Kim hediye etti oğlum? Bir in aşağı.
Hazal.
Hazal hediye etti. Hazalcığım sana teşekkür ederiz. Canım benim.
Creeper'lar. Göremeyenler için söyleyeyim.
Evet, bir Creeper var tişörtünde. Şu anda normale döndürüyoruz tekrardan.
Ay canım benim.
Önümdeki yeşilden dolayı, yeşil olduğu için gençler, biz arkamızda yeşil olduğu için yeşil kaybettiğimiz zaman önünde kayboluyor olabilir biraz. Artık onu da mazur göreceksiniz. Haydi bakalım oğlum. Şimdi adadayız gençler. Adada ilk önce ne yapacağız? Bizim bir barınmamız lazım. Barınmak için, hayatta kalmak için barınmamız gerekiyor. Barınmak için ne yapacağız? Tabii ki de bir eve ihtiyacımız var. Ne yaptın? Biraz odun yaptın. O odunlarla bizim bir baltaya ihtiyacımız vardı. Onu yaptın mı?
Bir saniyecik bekle.
Baltaya ve küreye vesaire ihtiyacımız var. Bize biraz balta yapalım hemen. Baltaya ihtiyacımız var.
Baba bu arada çalışma masası böyle.
Böyle iyi görünüyormuş bayağı. Buraya mı yapacaksın?
Bak.
Oo fena.
Vallahi hakikaten ha, iyiymiş. Testere, saat falan filan. Güzel. Değişik görünüyor gençler.
Baba şöyle de göstereyim, çubuk nasıl?
Çubuk nasıl? Çubuk daha o vallahi asa gibi ha.
Sopa yani. Bak Harry Potter'ın asasına çok benziyor.
Hı? Aynen aynen asa gibi. <laughs> Evet gençler, bu haliyle Minecraft güzelmiş gerçekten. Bir eklentiyle Muhammed Alp bunu yapmış. Teşekkür ediyoruz kendisine. Et gibi görünüyor gerçekten yani. Et gibi et görünüyor. Aa, kazma falan çok iyi görünüyor oğlum ya.
Arkadaşlar size bir şey söyleyeceğim. Siz öncelikle tahtadan eşya olarak balta veya kürek yapıyorsanız yanlış yapıyorsunuz arkadaşlar. Tahtadan sadece kazma yapmanız gerekir. Tavsiye veriyorum çünkü hem daha az odun harcamış oluyorsunuz hem de taş devrine hemen geçmiş oluyorsunuz.
Bıcı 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 bıcı. Tavsiyeyi aldık. Teşekkür ederiz. Bizi niye dibe doğru sokuyorsun sen şu anda? Bize şu an ne lazım?
O taş
Ha yani bizim ışığımız falan hiçbir şeyimiz yok ya. Böyle gidiyorsun hiçbir şey görünmüyor. Biz şu an bir şey görmüyoruz ki oğlum.
yapayım mı ışık? Kömür dışında başka bir şey.
Yani görmüyoruz.
Yağmur yağıyor ya.
Yağmur geliyor yani bak.
Havaya bak.
Havaya bak nasıl karardı. Bu nasıl bir hava oğlum? Evimiz bile yok daha şu anda bizim. Ve ya nasıl hayatta kalacağız? Biz bugün nasıl atlatacağız? Bir odunlardan etrafa bir şey yapaydık böyle bir barınak gibi.
Oo, kılıç iyiymiş.
Taş kılıç mı? Aa, kılıç iyi görünüyor bu arada hakikaten. Taştan maçtan ama iyi görünüyor. Tamam, normal sopayla kırıyorsun şu an ama onu.
Kıralım.
Baltayla.
Hiçbir şey değişmiyor ki. Baltamız yok.
He yani tamam.
Balta yapmadık.
Yani bizim bir eve bir yere ihtiyacımız var şu an sığınmaya. İstersen sahile bir yere hemen hızlı bir elimizdekilerle şey yapalım. Ev yap. Baksana geldi millet geldi.
Patla.
Uf.
Patla. Bize yarım kalp.
Bize zarar vermedi. O başka bir şey patlattı.
Çünkü ben zombi patlattırdım.
Karanlık oldu ya, bir şey görünmüyor. Gençler görüyor musunuz gökyüzünü? Efsane değil mi? Şöyle bir kenara yapalım.
Görmüyorsunuz tabii ki de.
Kenara yapalım. Patladı orada bir şey daha.
Patladı.
Buraya bir yere ev yapalım.
Canım çok gitti.
Canın gitti evet. Buraya bir yere ev yapalım oğlum. Bak millet çok doluyor. Doluyor. Ölmeden bir yere, ölmeden şuraya bir yere ev yapalım.
Uuu.
Bak burası olur.
Ben Kastamonluyum. Ben o evi koya yaptırırım.
Burası sabah bakarız işin icabına. Şimdilik ev yap. Aynen etrafımızı kapatalım. Hayatta kalmamız gerekiyor şu anda. Heh. Aynen. Heh. Şöyle etrafımızı kapatalım. Bunu da kır buradan. Şöyle arkada patlayan bir creeper oldu sanki, değil mi?
Evet.
Nasıl da bizi görmeden patladı ki o, anlayamadım ben onu valla. Neyse boş ver. Heh, şöyle aynen. Heh. Oğlum atlıyorlar ha. İçimize girecekler evimize.
Şu anda hiçbir şey yapamazlar.
<laughs> He tamam. Tamam içeride kalalım. Aa orada bir şey var. Bu nasıl bir zombi?
Zombi. Bu arada kıyafetleri falan da var.
<laughs> Tipe bak ya, gördün mü?
Eklentiyle geliyor.
Çok acayipmiş oğlum. Eşya şeyini buraya koy. Kur bir yere.
Koyuyorum.
Kur hemen.
Kurdum.
Tamamdır. Bize ne lazım? Bir sandık lazım. Sandık yapılabiliyor musun odunlarından?
Yapabilirim.
Yap o zaman hemen bir sandık. Çünkü eşyalarımızı kaybetmememiz lazım. O yüzden sandığı yap. İçindeki aynen. Heh. Sandığı al. Kur sandığını da eşya şeyinin yanına. Tamam. Sandığın içini doldur abi. Baltayı onu kullanacağız oğlum. Heh. Şunları at içine. Sandığımızın içinde olsun.
Bu ne?
Tamamdır.
Su ağacı, huş ağacı.
Huş ağacı fidanı diyor. Şeyi alsaydın keşke.
Ne?
Balta, balta.
Kılıçla kazma da kılıçla koyun aramayacak mıyız?
Ha, tamam. Balta yapman lazım. Balta yap kendine.
Yapıyorum.
Yap kendine balta hemen. Odun alman lazım. Al eline odun oradan biraz. Biraz al. Tamam. Dursun o kadarı. Tamam. Şimdi yetiyor mu? Baltayı hemen dokun, balta olsun.
Hayır, taşımız yok.
Olmuyor mu? Taşımız yok. Aa, taşımız yok. Tamam, taş çıkaralım abi. Al kazmanı, yürü. Hemen bir yerden şey yap.
Taş kazma yapmamış mıydım ben?
Yok, taş yok ki taş kazma yapasın. Hemen burayı kazma be. Hemen dibimize kazıyorsun sen de. Ev yapacağız buraya. Şuradan bir yerden gir şöyle. Heh. Şuradan bir yerden gir. Kazmayla girsene.
Kazmanın canı boş yere gidiyor.
Tamam, gidiyor.
Aynı hızda kırılıyor.
Aynı hızda mı kazıyor? Tamam.
Taşa geldiğimizde kırılıyor.
Tamam, ha, taş burada zaten. Bak şurada taş var, hemen görüyorum. Taşlar. Al hemen taşları.
Bunlar taştı mı?
Taş tabii bunlar. Tahta kazma.
Bakayım. Taş olmayabilir.
Taş, taş, taş. Aldın taş.
Taş da mı?
Yo, taş oğlum. Görünüyor taş olduğu. Gayet taş gibi bir şey yani, belli. Dibe doğru gitmene gerek yok. İleri doğru git. Orada da taş var sanki. Heh.
Hepsi taş mı?
O toprak mı? O da taş galiba.
Taş taş.
Taş. Tamam, güzel. Al şöyle. Taşımızı alacağız gençler. Taştan ekipman yapmamız lazım. Bu arada abone olmayanlar için söylüyorum. Sizler lütfen Alp Sanat'a abone olun ki bizler de sizler için güzel güzel içerikler üretmeye devam edebilelim sevgili gençler. Haydi bakalım. Şimdi Muhammed Alp.
20, 21 yeter.
Tamam, biraz taş aldın, gidelim buradan. Şimdi yukarı çıkabilirsin.
Yağmur niye durmuyor?
Yağmur devam etsin. Bizim şimdi ilk ihtiyacımız olan şey, sen taştan taş kazmayı falan yap.
Dur.
Koyuna ihtiyacımız var. Yatak yapmamız lazım. Tamam mı? Taş balta, al baltanı.
Taş balta yapayım mı?
Tamam.
Aldım bir tane.
Tamam, aldın. Bize ne lazım?
Kazma yapayım mı?
Taş kazma al.
Aldım.
Tabii, tabii ki. Bu arada evi zirveye yapmanı istiyorum. Zirvede olalım.
Zirveyi kazıyım mı o zaman?
Zirvede olalım.
Şimdi değil ama.
Evi buraya yapmanı istiyorum.
Her şey sırasıyla.
Tamam. Evi buraya yapman daha mantıklı olur. Onu diyorum yani.
Koyun galiba geceleri çıkmıyordu yanlış hatırlamıyorsam.
Etrafta gece değil ki şu anda. Koyun vardır etrafta.
Akşam oldu.
Bulacağız. İstersen topla şeyi yukarıda, önce evimizi yapalım. Sonra koyun yapacak bir şey yok. Çünkü çıkmıyor koyun yani.
Doğru diyorsun.
Topla bunları yukarıya götürelim o zaman. Kenarda yapmayacağız.
Ben direkt şöyle.
Zirveye kurulacağız. Zirveye.
Zirvenin en üstünü boşaltıyorum değil mi?
Evet, öyle yapıyorsun. Zirvenin üst katmanını boşaltıyorsun. Ağaçlar güzel görünüyor gençler. Bir toparlasın Muhammed Alp buraya bakalım. Şöyle kendimize burada bir ev yapmamız lazım. Hemen hızlı.
Büyük ağaç çıktı.
Ve daha sonra evi güzelleştiririz yani.
Bu gitti.
Bir yapısını yapalım da ortaya çıksın. Bu top düşmüyor mu bunlar? Aç burayı, temizle bir. Heh. Burada bir şey daha varmış. Ağaç daha varmış. Hı, toparladık.
Düşüyor da.
Ne zaman düşecekler oğlum?
Şimdi düşer. Kırılmaya başladı bak şurada.
Ha.
Bu arada fidan değil sadece.
Ha, düşüyor. Fidanlar düşüyor. Al onları da ekeriz sonra.
Çubuk da düşebiliyor.
Tohum. Ha, düşebiliyor mu? Tamam. Zeminimizi ayarlıyoruz. Evimizi yapacağımız yerin.
Aa, koyun, koyun, koyun.
Ha, koyun abi. Abi koyunu al çabuk lütfen.
Bismillah.
Bismillah. Allahu Ekber. Koyun gitti.
Tek attık.
Tek attık. Aldık mı yününü? Geldi mi yünü?
Aldık geldi.
Tamam.
Oh, beyaz yün.
Bir tane yün geldi. Bir tane daha koyun lazım bize ama neyse hadi bakalım. Toparla burayı şimdi. Aç şurayı şöyle bir.
Arkadaşlar sadece normal yatakla yetinmeyip iki yatak yaparsak ve Altına 2 odun koyarsak modern yatağımız oluyor.
Tamam, onlara bakacağız.
Gerçek hayattaki yatak.
Daha biz şu anda bir yatağımızı bir yapalım. Kendi zevkine göre yap evi, tamam mı?
Tamam.
Senin zevkine güveniyorum ben. Kendi zevkine göre yap.
Hayal kuruyorum. Hayal.
Hayal kur. Hı.
Tamam.
Çok büyük bir şeye ihtiyacımız yok. Onu demeye çalışıyorum. Büyük değil yani. İçinde dediğim gibi yatağımız olacak. Sandık koyma yerlerimiz olacak falan filan. Çünkü biz madene falan da başka yerlerden gireceğiz. O yüzden ona göre yap yani.
Çok büyük oldu.
Çok büyük yapmana gerek yok.
Bekle. 2, 4, 6. Kapı şuraya olur. Şey yapayım. Kare gibi yapacağım biraz.
Tamam.
Çok büyük bir şey
Bizim yatak için bir koyuna daha ihtiyacımız var değil mi bu arada? Oraya ne öyle gittin ki?
bilerek yapıyorum.
Ha.
Sen benim hayal gücüme güven.
Ora ne? Tamam, ben senin hayal gücüne <laughs> güveniyorum oğlum, tamam. Senin hayal gücüne kendimizi. Muhammed Alp'in hayal gücüne kendimizi bıraktık. Ev konusunda ve diğer konularda. Ona oralar sanki şeyleri gibi, ne derler? Kirişler.
Nasıl gözüktüğünü göstereyim, güzel.
Güzel. Güzel gözüküyor. Güzel gözüküyor. Güveniyorum ama şurası sanki biraz gereksiz oldu.
Açım baba. Tavuk yiyeceğim.
Şurası gereksiz oldu sanki oğlum.
Açım, tavuk yiyeceğim.
Ye, fırınımız da yok.
Hayır, orada gereksiz değil, merak etme.
Fırında yapmamız lazım.
Ben yeni eşyalar eklemedim mi? Tuvalet de vardır arasında.
Şuraya dedim ya.
Tuvalet.
Buraya tuvalet mi koyacaksın? Burası içe girmeli ya. Buraya bir kapı koyacaksın, tuvalet gibi. Tamam oğlum, tamam.
Yatağımız nerede olsun? Burada olabilir bak.
Tamam, yatağımızı önce yapalım da.
Kapı şurada olacak.
Tamam.
Tek kapılı mı yapayım, iki kapılı mı?
Kapı orada mı olacak?
Evet. Tek kapılı mı, iki kapılı mı?
Tamam oğlum. Böyle böyle tek tek. Minimal. Minimal yaşıyoruz hayatı, tamam mı? Minimal yani düşünüyoruz. Evimizi yapmamız lazım acil. Hadi hızlıca bir evimizi tamamlayalım. Tamamla hemen evimizi. Camlarımızı da yaparız. Camları sonra yaparız. Önce kapalı dursun. Sonra hallederiz onları. Hemen.
Neden koyduğumu sorgulama.
Sorgulamıyorum bir şey ben ya. Yap. Tamam. Nasıl yapıyorsan. Ha. Allah Allah. İşin boyutunu değiştiriyorsun sen. İşleri değiştiriyorsun. Allah Allah.
Kapı şuraya işte.
Ha. Ha, orayı öyle yaptın.
Hı hı. Kapı yapmam lazım.
Tamamdır. Tamam, yaparsın kapıyı. Kapı. Odun var mı ki yeterince?
Huşla yaparım.
Huşla da yapılır. Heh.
Kapı değişiyor ama.
Kapı.
Bu farklı, diğeri farklı.
Tamam. Sen kapı al. Bir tane kapı al. Bize 3 tane lazım değil.
Bak bak.
Ha.
Bu farklı, bu farklı.
Evet. Tamam. İkisi de olur bence.
3 tane veriyor ama.
Kapı. 3 tane mi veriyor bir tane?
Oyun 3 tane veriyor.
Ha. Tamam. Bakayım.
Çok şey değil mi?
Güzel bir kapı oldu. Çok güzel bir kapı oldu gerçekten.
Gerçekçi değil mi?
Beğendim yani. Nice kapı. Kapımız var ama farkındaysan duvarlarımız yok oğlum. Duvar yok yani. Duvarımız yok yani.
<laughs>
O yüzden bize bir duvar lazım. Duvar.
Ben hala açım. Açım.
Abi çürük et var orada. Bak bonfile var orada. Görmüyor musun? Bonfile var. Çürük eti bırak. Bu zehirlemez mi seni? Zehirledi bile vallahi.
Oh, bir şey olmaz.
Vallahi tamam, zehirlendin. Tamam haydi. Orada elma vardı, bir de güzel et var. Kırmızı et vardı.
Onu pişireceğiz.
Tamam, pişiririz. Daha fırın yapmadık. Haydi. Haydi. Şimdi etrafı madene gitme.
Madene gideyim.
Ne madeni oğlum?
Ne yapayım?
Şu etrafını odun lazım.
Odun toplayayım.
Şu ağacı al hemen oradan.
Odunum yok.
Şu ağacı al hemen oradan.
Odunum yok.
Şu ağacı hemen kes şuradan. Şu ağacı. Kes.
Heh. Ondan bir sürü şey gelir.
Zirvede bizden başka hiçbir şey yer yok.
Evet, bizden başka bir şey zirvede yer yok. Biz zaten ağacı dikeceğiz. Kendimiz dikeceğiz. Yani ağaç olmasın demiyoruz. Bizim diktiğimiz ağaçlar olsun diyoruz. Kes bunları da oğlum. Şurayı da temizle.
Çok fazla baltanın canını yaprak keserek harcamak istemediğim için az keserek başka yerlere gidiyorum.
Tamam. Onlar zaten düşecekler değil mi? Kendileri. Yapraklar. Yok olacaklar değil mi oğlum?
Evet.
Evet, tamam. Giriş bunlara da. Ya bir koyun daha görürsek hemen alalım bu arada. Acil koyun lazım bize. Yatak için. Tamamdır. Odunları topla yürü şimdi. Yeter bu odunlar sana.
Şunu da alayım.
Tamam, onu da al hadi.
Canım çekti.
Bizim hızlıca evimizi tamamlamamız gerekiyor Muhammed Alp.
Doğru.
Meşalelerimiz falan da evimiz ışıklandırmasını da yapmamız gerekiyor. Haydi bakalım. Şimdi etrafını yapalım evin. Bu odunlarla devam etme bence. Kirişleri sadece bununla yaparsan diğerlerini her tarafı onunla yapmana gerek kalmayacak. Sadece kirişleri ya. Şu kiriş ne demek? Uzunluk olan yerleri.
Ha, onları ilk yapayım ben.
Sadece onları yapma. Evet, onları onunla yap. Heh, bitti. Bu kadar.
Ama şuraları yaptım.
Onları da düzeltirsin.
Kırayım mı?
Kır tabii ya. Gerek var. O kiriş zaten. Onu kırma ya. Niye kırıyorsun? O kiriş ya.
Ha, pardon. Özür dilerim.
Heh. Şurayı kır. Tamam mı? Heh, bunları kır. Evet. Kirişleri onunla yaparsan güzel görünür. Tamam. Heh. Tamam. Toparla. Akşam olmadan bitirelim bunu. Kiriş orası. Onu kırma. Oraya bir tane daha koy hemen. Evet. Muhammed Alp safi ağaçla kirişlerini yapıyor.
Fazla gitmeyelim.
Kerestelerle de etrafı yapacak. O kalabilir üstteki bu arada istersen. Sen bilirsin, şurayı kalabilir yani istiyorsan.
Hangisi? Orası kalsın bak.
Tamam.
Şura kalsın.
Tamam. Orası da tamam, o da kalsın. O zaman burası da kalacak.
Hı hı, öyle yapacağım.
Tamam hadi. Şimdi etrafı hemen kerestelerle örelim oğlum.
Çok güzel olacak. Büyük ihtimal.
Çok güzel oldu. Şunlardan kereste yap hemen. Bize onlardan lazım. Ha, onun kerestesi.
Lazım olursa diye hepsini yapmayacağım.
Yapma. Biraz yap ama bize kereste. O neydi ya? O neymiş? Bize öyle bir şey lazım değildi. Ne yaptın? Merdiven mi yaptın?
Ben yapmadım.
Normal kereste lazım. Şundan al. Şundan al. Tamam, o dursun orada.
Ben bilerek almadım.
Tamam, onun normal kereste al.
O ne ya?
Bilmiyorum ne olduğuna. Bakalım onun da. Neymiş o? Bak bakayım.
Koyu.
Merdiven mi?
Aa, anladım. Böyle görünüm olarak
Dışarıdan merdiven mi? Dur bir dakika, yap bir yere de görek ne oldu.
madenci yerimize böyle odun taşımışız şeyiyle.
Merdiven mi oğlum? Ne bu?
Merdiven değil bu.
Ne?
Bak.
He, odun
Oduncu yerimiz falan olursa diye böyle taşımışız gibi gözükmesi için.
onu koyalım diye. Çok ilginç. Abi tuvalete ne kadar önemsedin ya. Sen normal evimizi bir yapak da tuvaleti önce bitirdin yani Muhammed abi.
Tuvalet çok önemli.
İlginç. Çok önemli de yani hayatımızdan önemli mi tuvalet ya?
Evet.
Değil oğlum ya. Evet diyorsun bir de. Hadi kapat orayı.
Şaka yapıyorum.
Tamam. Buraya bir tuvalet yaptın, anladık. Okey.
Şimdi şöyle bir şey var baba.
Hı.
Odun topladım ya.
Evet.
Şimdi odunla odunu yakarsam kömür olur.
Oluyor mu öyle bir şey?
Evet. Bak şimdi.
Ah kolum ağrımış.
Kömür mü geliyor?
Şöyle bekleyeyim böyle.
Bekle bakalım. Bir kömür geldi mi? Geldi.
Kömür.
Odun kömürü mü oldu bu? Evet, odun kömürü oldu. Al bakayım onu.
Alacağım, bekle.
Onunla şey yapacağız. Meşale yapabileceğiz o zaman biz, değil mi? O ne ya? O ne?
Elimdeki kömür.
Kömürün büyüklüğüne bak, öyle nasıl oluyor ya?
Dur bekle, R'ye bak.
Oha! Bu ne oğlum?
Kömür. <laughs>
Nasıl kömür oluyor böyle? <laughs>
Modu yapanlar yanlış yapmış.
Allah'ım ya, kömüre bakar mısın ya?
Biz normaliz, kömür.
Kömür bizden büyük ya. Evet, ilginç olmuş.
Abi diyeceğim artık kömüre.
Ya kömür abi, kömür abi.
Bu vurarken de kömür önümüze geliyor.
Vururken. Evet evet, kömür önümüze kadar geliyor. Oradan taş aldım biraz.
Taş aldım.
Buraya ne attın?
Şu yanma bitti.
Pürüzsüz taş yapmaya çalışıyor ya.
Yerleri yapacağım bak.
Abi niye?
Nasıl gözükeceğini göstereyim.
Gerçekten güzel gözükecek oğlum. Ona kesinlikle bir şey demiyorum ama
Gerek mi?
yani çok gereksiz bir şey. Gereksiz bir lüks. Çünkü sen o kadar uğraşla 3 tane pürüzsüz taş yapabildin sadece. 3 tane. Bizim kömürümüz yok ki yapalım yani sürekli onu. Bak. Bu kadar. Bu kadar döşeyebildin yani.
Bekle. Hayır. Bak 30 tane yapabilirim şu anda.
Yap bakayım. O kadar 30 tane taşı yakacak kömürün var mı senin?
Ama 5 tane 6 tane yakar.
5 tane bile yaksa öp başına koy.
Koyun mu arayayım?
Koyun bulalım hadi. Şurada bir şey var bak, orada ne var? Dışarıda akşam. Heh, koyun orada, git git git.
Koyun.
Hemen yatağımızı yapalım. Koyun buradaymış sonunda, vallahi bulduk ha. Yürü. Hadi al bunu.
Bismillah.
Bismillah. Ya Allah, bismillah diyoruz. Ve yünümüzü aldık, süper. Hadi git şimdi.
Bir tane daha lazım.
Niye oğlum, 2 tane vardı işte.
2 tane yerine yapılmıyor işte. 3 tane.
3 tane mi vardı? Evet gençler, buraya kadar bizi izlediyseniz, hala abone değilseniz abone olmakta tereddüt etmeyin. Abone olun gençler. Gönül rahatlığıyla abone olup eğleneceğiniz bir kanaldasınız. Alp Sanat'tasınız. Videoyu da beğenirseniz seviniriz. Şimdi Muhammed Alp bize ölmeden inşallah, ki çantayı Allah'tan boşalttırdım, bir koyun bulacak.
Aa düştüm.
Evimizi neredeyse tamamladık. Koyunu da bulunca yatağımızı da yapmış olacağız. Daha sonra adadaki bu ilk birkaç günümüzü bitirmiş olacağız. Ah, koyun, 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 koyun abi, tamam.
Arkadaşlar koyun.
Bayağı bak şu dolmuş valla.
Bir tane daha var. Oha. Bence bizi duymuşlar.
Süper oldu. Aynen öyle. Tamam, peş peşe 3 tane koyun bulduk değil mi? Elimizde de vardı 2 tane yünümüz.
Evet.
Hemen bir yatağımızı yapalım oğlum.
3. Bir tane daha olursa modern yatak yapıyoruz.
Yatağımızı yapalım. Model yatak yaparız illaki. Dışarıda vardır, yine buluruz koyun. Şimdi normal bir yatağımızı bir yapalım da modern yatağa da geçeriz. Modern yatak koyacak bir modernlikte evimiz zaten şu anda yok sanki. Değil mi?
Yerleri yapacağım da.
Yerleri böyle bir şeyle yapardın işte. Yerleri tutturdun şununla yapma ya. Oğlum zor onlar. Pişirmek kolay mı?
16 tane, 5 tane demiştim.
Aa, 16 tane mi geldi?
Evet, pişirdi.
Vallahi. Oo, yap hadi hemen yerleri.
Yapacağım da o taş doğru taş değil.
Ya abi ya. Doğru taş değil. Yapmadan niye bunu bilmiyorsun ki o zaman?
Şu taştan lazım bize.
Tamam, o işte yap olmadı mı?
Bu taş, o pürüzsüz taş.
Ha, onu bir daha yakacaksın sen değil mi?
Evet, o da lazım.
Tamam.
Zombiye bak, orada geziyor.
Bitireyim mi yoksa yerleri yapayım mı?
Öldür. Yo yo, yerleri bir dahaki bölümde yaparız. Tamam, ben seni anladım. Ama yatağımızı koysaydın. Koy şuraya yatağımızı. Yeni bir güne kalkarak başlayacağız diğer bölümde, tamam mı?
Evet.
Evet gençler, Minecraft'ta Muhammed Alp'le hayatta kalma serisine başladık bir adada. Bu kaç gün oldu oğlum bu adada? Şu anda 3 gün oldu değil mi?
Hı hı.
3 günde bu kadar ilerledik yani. Evimizi yaptık, bir şeyler yaptık böyle. Yatağı matağı da yaptık yani. Koyun da bulunca oldu şu anda. Bir yatak yapmış olduk. Ama evimizi modern yapacağız gençler. Başka eşyalarımız, başka şeylerimiz olacak. Bu odayı komple Alp Sanat Adası olarak dizayn edeceğiz.
Sandık koyu meşe tekne.
Evet. Kanalımıza abone değilseniz abone olmayı, bildirimleri açmayı, yorum yazmayı unutmayın gençler. Hepinizi çok seviyoruz. Hoşçakalın.
Dostça kalın.